Arkadaşlar, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Ben Gawdof. Bugün sizlerle birlikte kanalımın ilk videosunu çekiyorum. Hem bir kanala giriş videosu hem de bir ay içerisinde neler yaptığımı sizlere göstermek istiyorum. Nasıl bu kadar fazla primogem kastım, nasıl 40 level üstüne çıktım vesaire gibi. Böyle ufak ufak başlıklara değineceğiz.
That's quite big.
Bu video bize bir böyle yol gösterici olacak çünkü her konudan böyle azar azar değineceğim. Ondan sonraki video konularını da başka şeyleri de birlikte seçeriz. O zaman fazla uzatmadan videomuza geçelim.
運命には逆らいません。
Şimdi öncelikle bu videoyu ayın 17'sinde çekiyorum. Hemen şu şekilde de göstereyim. Karakter arşivi. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi Amber partimize 9. ayın 15'inde katılmış. Yani oyuna başladığımızdaki ilk görevde verilen karakter. Kısacası Amber sizin hesabınızın açılış tarihidir. Bu şekilde. Ben de bu videoyu çekerken dediğim gibi 10. ayın 17'sindeyiz. Videoyu ne zaman atarım bilmiyorum. Şimdi ilk olarak değinmek istediğim nokta, gördüğünüz gibi Adventure Rank 41'im, World Level'ım 5 vesaire. Bugüne kadar 175 tane başarım elde etmişim. Bunların ama öyle peşinde koşmadım. Kendileri oldukça oldu. Şu şekilde isteyen bakabilir. Onun haricinde hızlı bir şekilde inventörümüzdeki olan şeylere bakabiliriz. Şu şekil baştan göstereyim. Arkadaşlar, bunlar benim silahlarım. 5 yıldız bir silahım henüz yok. Daha çünkü silah banner'ına falan basmadım. Şansıma da düşmedi normal. Bu Dragon Spine Spear, Dragon Spine görevinden geldi. Rosaria'da kullanıyorum. Rosaria'yı da main DPS olarak kullanıyorum. Fiziksel bonus verdiği için gayet iyi. Beidou'da etkinlik silahı vardı geçen haftalarda gelen. Onu kullanıyorum. Pasif olarak Elemental Burst damage'inizi arttırıyor. Bu da Beidou'nun Elemental Burst'üyle çok uygun oluyor. Çünkü Beidou ile Elemental Burst atıp öbür karakterlere geçtiğimde onun hasarı artmış oluyor otomatikman. Güzel bir silah. Burada balık tutarak elde ettiğimiz bir tane silah var. The Catch. Ben balık tutmaya başladığımda başlamadım buna. Inazuma'ya geçtiğimde toplamaya başladım. Çünkü Inazuma'daki bir balık türünü daha istiyor craftlarken. Daha sonra refinement'larını da tekrar balık toplayarak yapıyorsunuz. Xiangling'de kullanıyorum ve Xiangling için biçilmiş kaftan hem enerji recharge veriyor hem Elemental Burst damage'inizi arttırıyor ve Elemental Burst'ünüzün crit rate'ini arttırıyor. Çok çok önemli. Bunu da yakın zamanda hem kendi levelini 60'tan 70'lere 80'lere çıkaracağım. Hem de refinement ile uğraşacağım. Balıkçılıkla ilgili de bir video çekebilirim. Çünkü ufak noktalar var anlaşılmayan. Bu silahı Noel'de kullanıyorum ama şu an yani boşa çıktığı için. Bu normalde Beidou'nun eski silahıydı. Bunu da Claymore Blade ile gidip demirciden craftlayabiliyorsunuz. Bunun da atak pasif bonusu var. Bir de %50 şansla %240 hasar vurdurtuyor. Ufak bir alan etkisiyle birlikte her 15 saniyede bir. Beidou'da bunu kullanıyordum önceden. Gayet de işime yaradı. Güzel bir silahtır.
Bunu şu an Kaya'da kullanıyorum ama Kaya'yı kullanmıyorum. Öyle bir problem var. Zaten 20 levelde bırakmışım silahı. Onun haricindekiler zaten düşmüş ama kullanmamışım. Burada mesela 3 yıldız olmasına rağmen kullandığım bazı silahlar var. Bunların ufak bir önemi var. Hemen hızlıca bahsedeyim. Eğer 3 level silahlar düşürdüyseniz burada gördüğünüz gibi birden fazla var. Mesela Slingshot. Belki bunlar ileride işinize lazım olabilir. Cidden bazı sürpriz 3 silah yıldızlar böyle güçlü olabiliyor. Mesela Sucrose'da kullandığım bu Magic Guide'in Elemental Mastery bonusu 4 yıldızlık olan Mappa Mare'den daha yüksek. Bunun gibi. Ya da mesela şu an Barbara'da kullanıyor olmam gerek. Aynen şöyle bir silah var. Çok güçlüdür. Çünkü Refinement 5 yaptığınızda bir sonraki geçtiğiniz karakterin atağı %48 artıyor 10 saniyeliğine. Gerçekten muazzam bir pasif. Silahlar kısaca böyleydi. Zaten belli başlı karakterleri kullanıyorum. Böyle aman aman da silahlarım yok. Bir sonraki sekmede artifactlar var. Artifactlar için uzun bir video çekilir. O yüzden çok fazla değinmeyeceğim. Geçen sefer de çünkü aynı olay oldu. Video 1 saat 16 dakika olmuş. Kese kese bile 40 dakikaya düşürdüm. Çok uzun oldu. O yüzden bu videonun da uzun olmasını istemiyorum. Dediğim gibi bir giriş videosu olsun. Her şeyden neler yaptığımdan ufak ufak bahsedeyim bir ay içerisinde. Şimdi ben sadece şunun altına değinmek istiyorum. Artifact farmı yapmadım. Yani bir domaine girip de 2-3 gün boyunca böyle her gün rezinimi falan harcamadım. Bunlar bana kendiliğinden düşen parçalar. Bu gladyatör parçaları zaten şeyden düşüyor. Haftalık bosslardan, Dvalin'den, ondan sonra o Borealis Kurt'tan, işte Child'dan vesaire. Onun gibi haftalık bosslardan düşüyor. Veyahut map'teki, şu şekil göstereyim. Map'teki elit bosslardan düşmüştür. World bosslarından. Mesela bu işte Pyro çiçeği. Ondan sonra burada Primo Geovishap var. Her neyse adı. Başka burada Cryo çiçeği var. Ondan sonra bunlar var gibi gibi. Bunlardan düşmüştür. Yani kalkıp da özellikle bir şey için farmlamadım. Artifact için. Bunu tavsiye etmiyorum. Hızlı bir şekilde söyleyeyim. Şundan dolayı gerek izlediğim videolar olsun, gerek arkadaşlarımın tavsiyesi olsun. R56 arkadaşım var. Kendisi çok destek olmuştur bana. Tavsiyeler üzerine yapmadım. Cidden de mantıksız. Çünkü şu sebepten ötürü. Örneğin ben buradaki domainde artifact kasmaya karar verdim. Çünkü önceki levellerimde ben de böyle R20-25 iken özellikle çok fazla bu hataya düştüm. Çünkü hesapta adam akıllı artifact olmadığından dolayı böyle hype'lanıyorsunuz. Aa işte hemen düşüreyim bunu, alayım vesaire, güçlensin hesabım filan. Ama örneğin gördüğünüz gibi burada 45 level olursam R45 bana artık 5 yıldızlı artifactleri garanti bir şekilde verecek. Burada şans faktörü girmeyecek. Aa ben mesela şu an R40'ım ve burada şans faktörüyle bana bunlar düşüyor. Yani bu ne demek? Benim burada yaptığım örneğin 160 rezinim var. 20 rezinle günde 8 taneden girdim. Ben belki de burada 1-2 tane kazanacağım bundan. Ve işin kötü tarafı yani şans bayağı düşük. Yani ben 1-2 tane kazanacağım. Bir de mesela diyelim ki bu işte ben diyelim Kaeya için Cryo set dizmek istiyorum, bana bu lazım. Ama mesela bana gelecek Hydro Damage setli bir bonuslu bir set gelecek. İşime yaramayacak. Yani ben bir günümü harcayacağım.
Üstüne üstlük istediğim bir parça gelmeyecek. Ya da diyelim bu seti tutturdum ama mesela substatleri çok kötü gelecek. Örneğin 2 HP, ne bileyim 2 tane defans filan. Ya da 2-3 gün üst üste gireceğim. Gene diyelim hadi çok şanslı olduk ve bu eşyadan tutturduk. Şansımıza 2 tane çiçek tutturduk. Normalde ben o seti tamamlamam için çiçek olsun, goblet olsun, tüy olsun bunlardan farklı farklı elde etmem gerek. Olmayacak. Ve diyelim siz 40'ın da altındasınız. Bu kısımlardasınız. Burada da mesela evet bu kısımda 4 yıldızlık garanti veriyor. Ama burada mesela şans. 4 yıldızlık verme garantisi yok gibi gibi. Ve burada bu iki setin yanında bu setler de ekleniyor 4 yıldızlıklarda. Mesela bu elemental skill hasarınızı arttıran bir set. Bu defansınızı arttıran bir set. Yani burası aslında büyük bir kumara dönüyor. Yani 45'in altındaysanız kesinlikle buralarda vakit harcamayın. Gidin onu harcayacağınız 20 rezini karakterlerin talent levellerine harcayın. Gidin işte direkt World'deki bossları keserek bu kristallerden elde edin. Çünkü karakter ascentlerken lazım olacak gibi gibi. Yani kalkıp da burada boşuna vakit harcamayın. Sabredin. Ben öyle yaptım en azından. Belli başlı levellerde ben de farm yaptım ama oyunu bilmediğimden. Daha sonra bunu direkt kestim. Önüme çıktıkça, geldikçe yaptım. Onun dışında hiç kesinlikle farmlamadım bunları. Zaten yakında 45 olacağım. Hem güzel farm videoları atarım. Artık o hevesimi atarım içimden. Hem de güzel karakterlerin içini dizeriz bu şekilde. Çünkü artık kafam rahat olacak. Bunlardan garanti verecek. Tavsiyem beklemeniz. Şu şekilde de göstereyim. Havada kalmasın. Bahsettiğim talent levelleri bunlar. Gördüğünüz gibi. Şu an mesela benim Xiangling'imin 6'da 6. Ama Ascend yapmam gerek. Mesela Guoba. Buradan geliyorsun, level up diyorsun. Bu iki materyali veriyorsun. Bu map'ten farmlanan slime bildiğiniz. Slime'dan farmlanıyor bu eşya. Bu da mesela bunun domainine gidip yapıyorsunuz. Bakın tıkladım. Şu an mesela bu aktif. Yani kalkıp da benim gidip de şu an bir artifact'te işimi şansa bırakmak yerine giderim 8 tane bundan girerim. Xiangling'imin skill'lerinin upgrade'lerim. Bu bana garanti bir hasar artışı sağlar. Öbür türlü artifact işi şans işi. Üzgünüm ama. Ya da gideceksiniz şu şekilde. Bunu da sakın yapmayın. Diyelim rezininiz bitti. Ya kendi primogeminizi kullanarak ya da fragile resin kullanarak devam edeceksiniz o artifactleri tamamlamaya.
I'll have to ask my accountant about
Sakın, kesinlikle. Çünkü 45 level altında garanti vermediğinden dolayı boşu boşuna harcamış olursunuz. Ben örneğin 45 olduktan sonra 20 rezin burada harcayarak 20 tane fragile resin belki de bir günümde gideceğim 20-30 parça 5 yıldızlık artifact çıkaracağım. Belki onların içinden 2-3 tane de set çok rahat yapacağım. Ama sizin içiniz şansa kaldığından dolayı 45'ten önce ya çıkaramayacaksınız belki onu bile. Yani çok büyük bir riske atmış olursunuz hesabınızı. Değmez. Yaptıysanız da üzülmeyin. En azından bu saatten sonra öğrenmiş olursunuz. En azından öyle sizi teselli edeyim. Büyük bir problem değil ama üzücü bir problem. Onun haricinde nerelere değinebiliriz? Şuna değinebilirim. Ben bu zamana kadar 4 tane ana karakterimi kastım. Yani 4 karaktere fokuslandım. Beidou, Xiangling, Sucrose ve Rosaria. Rosaria'yı main DPS olarak kullanıyordum. Xiangling'i ultisi için, Elemental Burst'ü. Sucrose da aynı şekilde Elemental Skill, Elemental Burst'ü için. Beidou da aynı şekilde.
Ve sahada genelde Rosarian vardı. Gayet de işime yaradı, işimi gördü. Onun dışında şimdi diyeceksiniz ki bu kadar fazla karakter hani var. Çok fazla olmasa da bunlar var şu an elimde. Şu şekilde de göstereyim.
That's quite big.
Neler yok neler var. Bunlar arkadaşlar inanın bir hafta önce falan düşmüştür.
Impressive.
Çünkü bu zamana kadar ben cidden bu 4 karakterle geldim. Hatta Spiral Abyss'i de gösteririm birazdan, geçmişini de yaptığımı da. 4 karakterle geldiğimi. Şimdi burası MiHoYo'nun kendi internet sitesi. Profilinize tıklıyorsunuz. Buradan Personal Homepage kısmına geliyorsunuz. 6'da 3. Ben şu an buraya kadar gelmişim. Buna tıklıyoruz. Phase'de ne olmuş? Bakın gördüğünüz gibi 9'da 9, 9'da 9. Yıldızlar bu şekilde. Bakın mesela 6. katta ne olmuş? Birinci partim Beidou, Xiangling, Amber ve Noelle. Bakın Amber 13 level, Noelle 7 level. Ve bunların hepsi 4 seviye karakter. Gördüğünüz gibi 5 yıldızlık bir karakterim yok. Yani mesela Mona gelmesine rağmen o zaman yoktu. Kullanmadım. Daha yeni upgradelediğim bir karakter ve yani çok rahat bir şey. Ya diyeceksiniz ki 12 katlık şeyin 6. katını tamamlasan ne yazar? Ya belki olabilir, tamamlamayan vardır aranızda ya da mesela Spiral Abyss'te gözünü korkutan vardır vesaire. Güzel bir şekilde kombolarsanız gayet rahat bir şekilde yapılabiliyor. Ya da mesela yapmışsınızdır ama süreden dolayı yıldızını tam yapamamışsınızdır. Gördüğünüz gibi bakın 3 yıldız, 3 yıldız, 3 yıldız. O zaman Spiral Abyss'imi de gösterdiğime göre dediğim gibi ileride Spiral Abyss böyle clearladığımız videolar yapabiliriz. Çünkü 7. katman da açık bende. 7 ve 8'i muhtemelen yaparız. Ben eğer bir hafta içerisinde böyle karakterlerimi 70-80 bandına çıkarırsam onu da güzel bir video şeklinde atarım.
Okay.
O zaman videoya kaldığımız yerden devam edelim. Size şunu söyleyeyim. Bu karakterler harici mesela Barbara yeni geldi.
<laughs> Yeah, boy.
Bu da bedava bir karakter Eloy. Ondan sonra işte ne bileyim Noelle, Ningguang, Chongyun vesaire. Bunların hepsi 20 level. Bunları 20 level yapmamın sebebi şuradaki Ascend'inden Fate almak. Onun haricinde yani kesinlikle belli başlı karakterlere odaklanın. Mesela ben 1, 2, 3, 4 karaktere odaklanmışım. Aralarından da bu odakların da en odağı, nasıl bir cümle olduysa Xiangling, yani aralarında en çok geliştirdiğim karakter budur. Oyunda bütün karakterleri bir anda geliştiremezsiniz. Bu çok zor bir şey. Çünkü gerek talentlarında kullandığınız eşyalar çakışabilir. Domainleri olsun. Yani belli başlı karakterler seçin, onlara fokuslanın. Ve mesela burada eğlendiğiniz, hoşunuza giden karakteri yapın. Öyle aman aman da işte ay işte bu metadaymış, ben bunun peşinde koşuşturayım derdine girmeyin. Ya da mesela işte tüh ya Niye benim 5 yıldızım yok? İşte keşke 5 yıldız karakterim olsaydı filan da derdine girmeyin. Mesela şu an evet <laughs> kanalımızın konsepti.
アストローギスト・モナ・メギストス。
Ama ben daha Mona ile bir hafta önce filan tanıştım. Yani karakter arşivinden hemen göstereyim. Şu şekilde.
モナ・メギストス。
Daha bir hafta bile olmamış. <laughs> 4 günlük bir karakter şu an benim hesabımda Mona. Ve inan Spiral Abyss'imde bile kullanmadım ben daha bu karakteri. Hani o kadar da tabii ki 5 yıldız karakterler güzel, konsept olarak hoş. Tabii ki de herkesin hesabında olsun ama o kadar da elzem önemli bir şey değil yani.
私はアストローギスト・モナ・メギストス。
Yani o şekilde. O kadar da önemli değil 5 yıldız karakterler ama tabii ki de olsun. Gelelim ben Mona'yı nasıl çıkardım? Mona'yı çıkarmak için ne kadar primogem harcadım ve ben bu primogemi nasıl kastım? Şimdi öncelikle Wish kısmına geliyoruz. Şimdi benim elimde şu an hali hazırda 7700 küsür Wish var. Primogem var. Ben bu zamana kadar her günkü klasik sabit yaptığım şey o bir ay boyunca. Gördüğünüz gibi bakın burada mor mor Daily Commission'lar var. Siz bu 4 tane Daily Commission'ı yaptığınızda, bunların 4'ünü yaptığınızda bakın bunların tanesi 10'ar primogem veriyor. 4'ünü de bitirdikten sonra buradan Adventures Guild'e geliyorsunuz. Ondan sonra pıt pıt onaylayıp toplamda 60 primogem. Aynı zamanda buradan gördüğünüz gibi 500, 250, 250, 250, 250 Adventure Rank gelecek. Bu da levelime katkı sağlıyor. Hem 60 primogem olacak hem Adventure Rank'ım kasılmış olacak. Onun haricinde mesela az önce gösterdiğim gibi bu domain'e gittiğimizi varsayalım. Evet, diyelim ki bu gördüğünüz domain'e gireceğim. Benim artık World Level yükseldiğinden dolayı ve ben karakterlerimi geliştirmeyi atladığımdan dolayı mesela bu sizde farklı senaryo da olabilir. Diyelim ki karakteri hesabınız az vuruyordur. Belki zamanda domain farmlamışsınızdır artifact için vesaire. Benim gibi belki de siz de bazı şeyleri atlamışsınızdır. Diyelim durum böyle oldu. Ben gidiyordum buradan. 71 yeni açıldı ama yapamıyorum tek başıma. O yüzden tıklıyordum buradan 54'e düşürüp tek başıma giriyordum. Çok rahat bir şekilde yapıyorum. Ancak burada mesela 3 tane bundan bir tane bundan verebilir diyelim. Burada ise 3 bundan 3 bundan verecek. Yani bu bana bir nevi hem zaman kaybı olacak hem performans kaybı. Bunun yerine şöyle bir özellik var oyunun kendi sağladığı. Bunu da arkadaşım söyledi sağ olsun tekrardan. Senix. Bilmiyordum nasıl yapacağımı. Match'e tıklıyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi bir tane onaylama geliyor. Buna tıkladığınızda gördüğünüz gibi Co-op Game is loading diyor. Yani başka arkadaşlarınızla birlikte bu domaini yapıyorsunuz. Yani bu arkadaşlarınız dediğim ama bakmayın arkadaşınız olmak zorunda değil. Yani şu an canlı bir şekilde başka bu domaini yapan bir kişinin dünyasına katılıyorum. Bu şekilde giriyorsunuz mesela. Yani 4 kişi oluyorsunuz.
モナ。
Herkes en iyi karakterini almaya çalışıyor. Buradan Y'ye basınca takım onayı geliyor. Bu şekilde kabul ederseniz gördüğünüz gibi bunların hiçbirini tanımıyorum. Sadece domaini matchlediğim şey o için geldi. Madem hazır geldik bir kerelik girelim. Mesela bu şekilde gördüğünüz gibi 4 kişi gidiyorsunuz. Ben domaini bitireyim. Hızlı bir şekilde size sonunu gösteririm.
運命には逆らいません。急がないと。
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde bitirdik. Yani böyle mesela 4 kişi girmemize rağmen hani zorlandık. Yani ona dile getirmeye çalışıyorum. Ben buraya tek başıma girseydim şu an levelimden ötürü yapamıyorum. Çok zor geliyor. Bu şekilde hep birlikte girip ödülünüzü alabiliyorsunuz. Onu da göstermiş olayım dedim sizlere. Bunu unutmayın. Şimdi en son ne kadar Primogem kastığım kısmındaydık. Konudan konuya atladım biraz ama kusura bakmayın. Şimdi ben karakter arşivimde gösterdim. Mona bana 4 gün önce gelmiş. Bu zamana kadar Raiden banner'ına skipledim, basmadım. Bir de Kokomi banner'ını skipledim, basmadım. Şu an Childe banner'ındayız. Şimdi normalde Childe banner'ına basmayacaktım. Ama elimde Primogem çok birikmişti. Artık dayanamıyordum böyle. Böyle burada gördükçe bunlara dayanamıyordum. Artık hani böyle heves olmuştu yani, o kadar biriktirdim. Normalde benim istediğim karakterler arasında Childe falan yoktu. Daha sonra ileride çıkacak Yae Miko için saklıyordum. Ya da arada gelebilirse Zhongli, Kazuha, Ayaka, bir de Klee. Klee'yi çok istiyorum özellikle. Bu karakterler için saklıyordum. Sonra bir heves oldu içimde. Dedim hani belki hesabımın ilk şeyi olur. 5 yıldızı. Hem de eğlenceli bir karakter. Güzel bir Hydro karakter. Çok iyi spamlıyor böyle Hydro'yu. Sonra geldim böyle. Childe banner'ı çıktı işte. Patch'i falan aldım. Hevesli hevesli. Akşam oldu böyle. Hallettim işlerimi. Girdim bilgisayara. Böyle içimden ama nasıl dualar ediyorum böyle. Diyorum inşallah işte 5 yıldız Hydro karakterim olur. 5 yıldız Hydro karakterim olur. 5 yıldız Hydro karakterim olur. Böyle benim beklentim ekrandan böyle sarı bir şey kayacak. Hop Childe böyle. Bir baktım. Bastım bastım bastım. 76. wish'imde. Ekran böyle sarardı. Bir şey geliyor böyle dedim. Sonunda, sonunda başardım. Artık böyle mutlu huzurlu bir şekilde Hydro 5 yıldız karakterim olacak. O yıldız kaydı kaydı kaydı. Tada! 5 yıldız Hydro karakterimiz Mona.
とモナ・メギストス。
Yani burada <laughs> değinmek istediğim nokta dileklerinizi, dualarınızı düzgün dile getirin. Tam bir şekilde dile getirin. Benim dualarım kabul oldu. Evet, 5 yıldız bir karakter istedim ve Hydro olmasını istedim. Ama Childe olduğunu belirtmedim. Ama pişman değilim. Çünkü zaten dediğim gibi hani Childe'ı şeyden dolayı biraz böyle hani hevesimden dolayı hani olsa da kurtulsam gibi açmıştım. Tabii ki de hani biraz koydu. Onun haricinde şu an elimde 7700 Primogem var. Yani Primogemleri Daily Commission'lar ile kastım. Story'deki görevlerle kastım. Onun dışında story görevlerinin de yanında bunları yapabilirsiniz.
とモナ・メギ
Onun dışında burada hangout'lar var. Bunları yapabilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi Primogem veriyor bunlarda. Sonra MiHoYo'nun kendi internet sitesinden günlük giriş ödülleri var. Buradan Primogem yapabilirsiniz. Onun haricinde direkt oyunun kendi Archon Quest'leri var. Liyue'nin, Inazuma'nın, Mondstadt'ın, işte Venti ile olan görevler, Zhongli ile olan görevler, Raiden ile olan görevler. Yani bunlar var.
Onun haricinde ne oluyor lan? Her neyse. Şuradaki achievement kısmından da bunlar da hep size Primogem sağlıyor. Ne bileyim mesela G'ye bastığınızda bir deyip geçmeyin. Bakın mesela benim şu an yeni karşılaştığım şeyler var. Bunlara next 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 deyin. Bilmediğiniz ünlemlerin hepsini fullleyin. Bakın gördünüz mü? 4 Primogem geldi. Yani bu oyunda Primogem kasmak çok zor. Az az hani damlaya damlaya göl olur. Her şeyden yararlanın. Bütün alabileceğiniz her şeyi, koparabildiğiniz her şeyi koparın. Bu şekilde. Şimdi history kısmına girelim. Şimdi her sayfada gördüğünüz gibi 4 gün önce düşmüş. Her sayfada 6 tane wish var. 1, 2. Bu arada görün ne düşürdüğümü hani merak ediyorsanız. Yani benim bu tarihten önce char'ımda yani ilk karakterlerim olan Beidou, Rosaria ve Sucrose vardı 4 yıldızlık olarak. Onun dışındaki karakterler de zaten Kaeya, Lisa, Amber oyunun bana verdiği, Barbara, Xiangling de görevden bedava gelenler ve benim başka karakterim yoktu. Ve ben bu karakterlerle bugüne kadar geldim. Her sayfada 6 tane var. Ben şu an 13'e kadar getirmişim burayı. Yani 60, 6, 12, 18, 78 tane filan. 76 tane aynen. Daha önce de demek 2 tane filan kullanmışım. Bilmiyorum, şu an heyecanlıyım. Yanlış hesaplamış olabilirim ama her sayfada 6 tane var. Yani 70'in üstünde bir wish burada yapmışım zaten. 70 wish'in üstüne bir de işte üşenmeyeceğim. 2 dakika hesaplayacağım izninizle. Bir tane Fate 160 Primogem. Çarptığımızda 12.480 ediyor. Benim de şu an elimde hazırda bulunan 7780 var. 2260 Primogem elde ediyor toplamda. Yani ben bu zamana kadar oyuna ne bir para yatırdım ne bir şey yatırdım. Ve gördüğünüz gibi hani tarihlerini de gösterdim. Amber'ın partiye katılışı. Videoyu ne zaman atarım bilmiyorum, gene dile getirdiğim gibi. Ama ben bu videoyu 17'sinde çektim. Yani Primogem de bu şekilde kasılıyor. Bana yorumlarda şeyi belirtirseniz sevinirim. Hani mesela ben R20'yim, işte R25'im ya da ne bileyim ben R55'im falan gibisine. Hani sizin de bir hemen hemen böyle hangi level'larda olduğunuzu merak ediyorum açıkçası. Ya da mesela hani işte abi şunu şunu anlatmadın ya da ne bileyim işte kanka bak bunu bunu detayına inmedin filan, ben bunu bilmiyorum gibisine. Çünkü dediğim gibi üstünkörü geçtim. Çok detaylara indiğimde çok uzuyor video.
Todo despeinado porque no me dio tiempo nada ponerme las chanclas y el bañador. Voy a la playa, había subido la marea.
Bunu bir video öncesinde çünkü YouTube'a atmadım ama denedim kendi kendime bir video çekmeyi. 1 saat 16 dakika olmuştu. Çok uzundu. O yüzden bir sonraki videolarda ona göre detayına inerim. Ama dediğim gibi rehberliklerden daha çok böyle hani rehberlik de çekeriz elbette. Biraz daha böyle hani oynanış, eğlenceli hani meme'ler, editler tarzında ilerlemek istiyorum. Tabii ki de belli başlı gerekli rehberleri çekerim siz isterseniz. Balıkçılık olsun, gizli achievement'lar olsun, onun haricinde işte gizli görevler olsun, atlanan detaylar olsun, domain matchlemek filan. Mesela ben bunu bilmiyordum. Bilmiyorum, belki siz biliyorsunuzdur. Diyeceklerim bu kadardı. O zaman izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Slow down.